Bugün 9 Şubat AYVALIK Deve Güreşi etkinliklerindeyiz. 9. burada olmaktadır. Şu an Ayvalık'ın tarihinden bahsedeyim. Çok Osmanlı'ya dayanıyor. Ve ayrıca buranın geçimi zeytinden, turizminden. Buranın halkı göçmenlerden oluşmaktadır. Giritlisi var, macırı var. Genelde göçmen. Yazın 300 bin nüfusu vardır. Kışın 45 bin nüfusu. Yazın iğne atsanız burada yere düşmez. Tarihi yerleri. Her yer Rum evi burada. Çok eskiye dayanıyor. Gerçekten çok eskiye dayanıyor. Harika bir yer. Gelip Ayvalık'ı görmenizi tavsiye ederim. Yarın hayırlısında havamız güzel olursa çok güzel güreşler olacak. Develerimiz güzel. Çanakkale'den gelen develerimiz var. Aydın'dan gelen develerimiz var. Çatımlar, baktım ben çatımlara. Çok güzel, harika çatımlar var. Şu an yanımda Ayvalık Deveciler Dernekleri var. Birlik başkanlarımız var burada. Onlarla bir röportaj yapacak. Sizleriniz buradan tanımanızı istedim onları buradan. Yanımda Mustafa Yatkın. Kendisi devesi de vardır. İki tane devesi var. Pehlivan devesi vardır. Önce ondan başlayalım. Mustafa abicim nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, hoş geldiniz. Bizleri çok mutlu ettiniz.
Sağ olun.
Rumeli TV'ye buradan bize bu fırsatı tanıdığı için tüm Ayvalıklı deveciler adına, arkadaşlarım adına sizlere teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Rumeli TV kanalınla 9. Geleneksel Deve Güreşi Festivali'nde 9 senedir hiçbir emeğini bizden esirgemeyen Sayın Belediye Başkanımız Hasan Bülent Türközen'e buradan deveci arkadaşlarım adına kendisine teşekkürlerimizi arz ederiz.
Katkılarından dolayı.
Sayın Meclis üyemiz Arif Tünek hiçbir böyle bize sıkıntı yaratmadan her deve güreşlerimizde bize kendisi bizzat bizlerle beraber özleşmiş, bizlerle beraber her türlü emeği sarf etmiş. Ona da kendisine buradan kendisine teşekkürlerimizi arz ederiz. Ayvalık sizin bahsettiğiniz gibi geçimi turizm, Türkiye'nin resmen bir saklı cenneti.
Çok güzel bir yer, harika bir yer.
Evet, gezdiyseniz, gördüyseniz.
Doyumsuz bir yer. Gezdim, gezdim efendim. Harika.
Bugün
Hayran kaldım yani.
Ayvalık'ımız Türkiye çapında zeytincilik üzerine. Şunu kesinlikle size söyleyebilirim. Türkiye'nin en iyi zeytinyağı Ayvalık'tandır.
Bunu bütün dünya biliyor.
Ayvalık'ımızın tüm yemekleri zeytinyağıyla bizim burada yapılır.
Gerçekten.
Tarihi işte sizin bahsettiğiniz gibi göçmen çoğunluğu. Dedelerimiz kanlarıyla buraları yani canları pahasına korumuşlardır.
Evet.
Birçoğumuz Girit, Boşnak, Macir, Adalı, Serezli.
Genelde göçmen.
Hepimiz yani dedelerimiz hepsi mubadil diyeyim size.
Göçmen. Evet. Mübadil göçmeni.
Evet. Biz 200 yıllık atasporumuz olan deveciliği burada geldiğiniz gördüğünüz Antalya'dan Çanakkale'ye kadar hepsine teşekkürlerimizi arz ederiz. Deveci arkadaşlarımız bizi yalnız bırakmadı.
Bir şey söylemek istiyorum. Çok özür dilerim. Bu develere yer nasıl buluyorsunuz? Mesela 75 çift deve, 150 tane deve yapar.
Evet.
150 tane deve demek yer demek. Yani bu nasıl baş edebiliyorsunuz bunlarla?
Şimdi Ayvalık deve güreşleri üzerinde çok sempati duyan bir memleket.
Evet.
Yani halkımız olsun, başta dediğimiz gibi belediye başkanımız, meclis üyelerimiz bize sahip çıktılar. Develerimizi barındırmak için tüm yerleri herkes seferber oldu burada. Biz bir iş bölümü yaptık kendi aramızda. Kim arkadaşımız deveciyi ağırladı, kim arkadaşımız deve damlarına develeri yerleştirdi. Yani herkes burada bir iş bölümü. Herkes yani bir taraftan bir şeyleri tuttu.
Paylaştı yani herkes bir şey. Çok güzel, ne kadar güzel bir şey.
Paylaştı yani, evet.
İşte bu dostluktur bu.
Bizim Ayvalık'ımızda şu anda mevcut 9 adet Türkiye'nin baş pehlivan develeri mevcuttur.
Evet.
Benim oğlum bu işe çok sevdalı. Benim oğlumun Ali Efe ve Kılıç Ali develeri var. Aramızda Ayvalık'ımızın en eski devecisi ve birçoğumuza bu aşıyı yapan benim sevgili yeğenim Tokmak Ayan. Yeni kurulacak federasyonda da Ayvalık Cemiyeti olarak kendisini dernek başkanı olarak federasyona göndereceğiz.
İnşallah. Bunu bir an önce başlamanız lazım. Çünkü kısa bir zaman kaldı.
Evet. Kendisi Hasan kardeşimizle ortak olduğu Türkiye'nin baş develerinden Hasan Tülü sahipleri. Burada sol tarafımızda yine İsmail Dural Dernek camiamızda bizim.
Yanımızda.
Onun da oğlu bu işe Yüksel sevdalı. Onda da Türkiye'nin baş develeri Zorba 1, Zorba 2. İsmail Dural'ın yanında
Arkadaşımızla çekebilir misin?
Çılgın Giritli. Bu eski Çılgın Sedat devesini alan cemiyetimizde bulunan Ahmet Uludağ kardeşimiz.
Çok pehlivan deve, o deveyi bilirim. Harika bir güreşlerini izledim.
Evet.
Çok çok güreşini izledim onun.
Yani
İsminiz?
İsmail Dural.
Devenizin ismi nedir?
Zorba 1-2.
Oo, zorbalar da güzel deve.
Güzel, çok şükür.
Allah utandırmasın.
Allah can pekliği versin.
Yarın havamız da güzel olursa
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Tevekkel Allah.
güzel bir güreş izleyeceğiz gibi. Sizi tanıyalım.
Ben Ayvalık'tan Manav Metin, Metin Çakır. Ben Ayvalık'ta sebze meyve işi ile iştigal ediyorum.
Evet.
Biz de bu deve camiasında her akşam bu arkadaşlar hepsi zaten çoğu akrabamız, çoğu eşimiz, dostumuz hep beraber büyüdüğümüz için bu arkadaşlarla biz de bu işe gönüllümüz olduğu için biz de gönül verdik.
Ne kadar güzel bir şey ya. Birlik beraberlik var yani.
Birlik beraberlik içinde bize de düşen bir görev olduğu zaman her türlü göreve amade olup bu işlere koşturuyoruz. Zaten dedim ya, her akşam beraberiz, çoluk çocuk ailecek de hep beraber görüşüyoruz. Onun için Ayvalık gibi yerde zaten en büyük şey birlik, beraberlik, güzellik olan bir şeydir.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. İnşallah bu başka yerlere de buradan bir mesajımız olur. Her yerde böyle olsun. Dostluk, kardeşlik daim olsun efendim.
Hep beraber.
Biz Ayvalık'ta deveciler olarak işte bizi geldiniz gördünüz. Burada bakın birlik beraberlik mesajları veriyoruz.
Evet.
Bizler Ayvalık'ta olduğumuz sürece bu birliği kesinlikle bozmayacağız. Yani nasıl size diyeyim? Biz de deveciler olarak
İnşallah hep böyle olur, daim olur. Birlik beraberlik olur.
evet, böyle bir mesaj verelim diyelim.
İnşallah, inşallah. Temennimiz olur bizim için de.
Evet.
Biz de bir Rumeli TV olarak bize düşen görevi her zaman yapacağız inşallah.
Rumeli TV'ye de teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederim. Her zaman yanınızdayız. Sizi tanıyalım.
Ben Ayvalık Deveciler Dernek Başkanı Ayhan Tokmak.
Evet efendim.
Biz çocukluktan beri bu işe çok meraklıyız. Yıllarımızı vermişiz. Dededen gelen, atadan gelen bir şeydir. Çok eskiden Ayvalık'ımızda çok güreşler oluyordu. 2005 senesinde Ayvalık Belediyesi Hasan Bülent Türközen'le beraber bu güreşlere başladık. Sağ olsun başkanımız bize ön ayak oldu.
Destek çıkıyor demek ki yapıyorsunuz.
Destek çıktı. 33 yıl 33 yıl Ayvalık'ta güreş olmadı.
Ne kadar güzel bir şey. Evet.
33 yıl sonra bu güreşleri bize veren Sayın Belediye Başkanımız Hasan Bülent Türközen'dir.
Buradan kendisine ben de teşekkür etmek istiyorum.
Biz de ayrıca biz de kendisine çok çok teşekkür ediyoruz.
Katkılarından dolayı.
Bu arada demin dediği gibi arkadaşlarımız, bizler birlik ve beraberlik içindeyiz. Deveci demek birbirine kaynaşan, dostluk, dostluğu pekiştiren bir olaydır. Bambaşka bir olaydır. İyi günde
Başka bir camia. Çok güzel bir camia.
gerçekten bambaşka bir camia. İyi günde kötü günde. Herkes birbirine, bu deve camiası gerçekten çok büyük. Birbirlerine çok faydalı, yardımcı olur. Birinin evi yanar. Ne bileyim şöyle anlatayım. Bir köyde bir cami yararına, okul yararına, her türlü etkinliklerde deve camiası her türlü yardımın yanındadır.
Ben özür dilerim, bir şey söylemek istiyorum. Bu AYVALIK Deve Güreşi gerçekten çok büyük öneme sahip. Nasıl bir öneme sahip? Burada bir arkadaşımızın evi yandı. Burada bu deve güreşi o yanan arkadaşımızın evine hitap edilecek. Toplanan gelir ona bağışlanacak. Ne kadar güzel, harika bir şey. Ya camilere, cami yaparken yardım edilir. Ya okullara, ya çeşmelere, ya sulara verilir. Bir de böyle örnek bir davranış olarak çok güzel. Duygulandım ben de buradan. İnşallah yarın havamız da güzel olur. Güzel bir paralar birikir ki bu arkadaşıma bize burada bir faydamız olsun. Hayırlısına diyelim. Çok güzel ya, harika bir şey bu. İnşallah her yerde örnek olsun efendim. Sizi tanıyalım.
İsmim İbrahim. Ben de Deveciler Cemiyeti en küçük feri olarak Sayın Başkanımız, Belediye Başkanımız Hasan Bülent Türközen'e bize bu ortamı sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Herkesin develeri, yani Antalya'dan Çanakkale'ye kadar birçok pehlivan deve getirmiş bulunmaktayız şu anda güreşimize. İnşallah havamız müsaade etsin. Güzel bir güreş olsun. Bütün herkesin develerinin tabanları düz bassın.
İnşallah efendim.
İnşallah güzellikler içinde kardeşlik, abiliklerle, güzelliklerle güreşimizi tamamlayalım İnşallah.
İnşallah. İnşallah. Yarın izleyeceğiz. Yarın hep beraber izleyeceğiz. Biz de çekeceğiz yarın. Bütün güreşleri baştan sona. Allah'ın severse biz de buradayız. Sizi tanıyalım.
Benim de ismim Hasan. Rumeli TV'ye ilk bize vermiş olduğu bu fırsattan çok teşekkür ederiz. Ve başkanımıza teşekkür ederiz. İnşallah havamız yarın güzel olur. Güzel bir güreş yaparız. Herkese çok teşekkür ederim.
İnşallah efendim. Sizi tanıyalım.
Ben <clears throat> Manisa Turgutlu'dan
Şöyle bakarsanız çok sevinirim.
Aliço develerinin sahibiyim.
Kameraya doğru bakar mısınız?
Ayvalık Cemiyeti'nin davetiyle develerimizi getirdik. Hayırlısıyla, kazasız belasız bir güreş olmasını temenni ederiz.
İnşallah bizim
Allah hayırlısını versin.
hayırlısı versin. Çok teşekkür ederim. İşte gördüğünüz gibi Ayvalık Cemiyeti burada. Güreş yapan arkadaşlar burada. Gelen develeri söylediler. Yarın ağız bağcılar hazır. Urgancılar hazır. Saha çok güzel. Saha ben bizzat kendim gördüm. Elverişli. Çamur asla yok. Hayırlısında güzel bir güreşleri izleriz. Yarın hep beraber izleriz efendim. Saygılar sunarım. İyi akşamlar efendim.
Geceden beri yağmur yağıyor. Bu hafta 4 tane güreş vardı. 4 tane güreş de iptal oldu. Yavaş yavaş develer sarılıyor. Büyük ihtimal güreşi Mart ayına alacaklar. Nasıl abicim, develer güreş olmadı, develeri sarıyorsunuz. Nasıl burada vaziyet, durum nasıl?
Şimdi öncelikle Rumeli TV'deki bütün seyircilerimize bizleri seyrettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Rumeli TV'nin sayın yöneticilerine çok teşekkür ederiz. Bu atasporumuz olan deve güreşlerine bizlere sahip çıktıkları için, halkımız da Türk insanlar bizleri kucaklaştırdığı için çok teşekkür ediyoruz. Bugün Türkiye genelinde 4 adet güreş vardı. Bu güreşler Milas, Tire, ve aynı zamanda Kuyucak, bir de Ayvalık, Balıkesir Ayvalık.
Evet.
Ayvalık Belediyesi'nin hazırlamış olduğu deve güreşlerimizde dün akşamdan beri yağış aldık.
Çok yağmur yağdı abi ya.
Çok Yağmur yağdığı için, yağış aldığımız için tabii ki bu hayvanlar da can taşıyor. Bunlara çok değer veriyoruz, bu develere. Sahamız kaygan oldu. Develerimizde herhangi bir sorun olmasın, bir sakatlık olmasın diye belediyemiz, deve güreşi yapan komitemiz güreşimizi iptal etti. En doğru bir kararı aldılar. Şu durumda bize düşen görev develerimizi sarıp sıhhatli bir şekilde evimize gitmek. Onun için Sayın Belediye Başkanımıza, Ayvalık deve güreşini yapan yine tertip komitesine, Ayhan Tokmak, ve yine Kasap Mustafa'ya, Yatkın kardeşlere, Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Bülent Türközen'e, Ayhan Tokmak, Kasap Mustafa, Evet. Ben teşekkür ederim. İşte görmüş olduğunuz gibi hayvanlarımıza, develerimize kaza bela gelmesin diye güreşi iptal ettik. Cemiyet iptal etti güreşi. Yavaş yavaş burada develeri sarıyorlar. Herkes yoluna, Çanakkale'den gelen Çanakkale'ye gidecek. Milas'tan gelen Milas'a gidecek. İzmir'den gelen İzmir'e gidecek. Hayırlısında bir başka güreşte inşallah. Yine denk geliriz burada. Yine çekimimiz olur efendim. Şu an Ayvalık Deve Güreşi yağmur sebebiyle biliyorsunuz iptal oldu. Devecilerimiz mağdur olmasın diye burada bir cemiyet var. Ve encümen üyemiz Arif Tünek. Burada gelen devecilere nakliye parası, otel parası hepsini takdim ediyorlar. Kimse mağdur olmasın diye. İşte bu devecilik budur, kültür budur. Hizmet. Bir arkadaşımız hiçbir deveci mağdur olmasın diye burada bütün hesaplar yapılmaktadır. Evlerine tertemiz, huzurlu gitsinler diye herkesin parasını veriliyor burada efendim. Arif Tünek, meclis üyemiz Ayvalık'ın. Ayrıca Ayvalık vekilimiz, başkan vekili. Nasıl vekilim, güreşlerimiz iptal oldu. Hava muhabbeti nedeniyle. Devecilerimiz nasıl mağdur edildi mi? Burada bir izleyicilerimizle paylaşalım ki görsünler. Deveciliği görsünler, kültürümüzü görsünler.
Deve güreşleri bizim bölgemizin kültürü geleneksel hale gelmiş. Ve bu sene de iyi hazırlandık, olmasını isterdik ama Allah'tan işte yağmur dolayısıyla iptal edildi. Herkesin parasını, yol parasını ödüyoruz. İyi kötü masraflarını da ödüyoruz. Kimseyi mağdur ettiğimizi tahmin etmiyorum. Herhalde devecilerle de konuşacaksınızdır.
Evet.
Olsaydı iyi bir güreş olacaktı diye düşünüyoruz. Ama nasip değilmiş.
Tahmin ediyoruz. Evet.
İnşallah seneye mağdur olmayız, iyi bir güreş yaparız.
Hayırlısını diyelim.
Güreş seyredenleri de sevenleri de seneye mutlu etmeye çalışırız diye düşünüyoruz.
İnşallah. Havalar kötü oldu diye hayvanlarımız zarar görmesin diye iptal ettiniz.
Evet.
Bu çok güzel bir örnek. Buradan da ben seslenmek istiyorum o hayvan hakları kişilerine. İşte biz hani bir oğul nasıl sevilir?
Evet.
Bizim devecilerimiz de develeri böyle severler.
Evet.
Yani kırılmasın, bir şey olmasın hayvanımız, üzülmesin, hasta olmasın diye güreş iptal ettiler. Ne kadar güzel bir şey. Sizi tanıyalım. Öncelikle isminiz nedir?
Ben Ayvalık Gücü Belediyespor Kulübü'nde personelim.
Evet.
Ben de deve güreşleri için işte katkıda bulunuyorum, yardımcı oluyorum.
Evet.
Halkın çok sevdiği bir şey bu. Her sene 9 yıldır işte ilçemizde yapılmaktadır.
Halkımızın ve tarihimizin ve Türk bir gururumuz bir deve güreşleri.
Halkımızın ve tarihimizin tabii. Tabii. Geleneksel hale gelmiştir.
Evet.
Halk memnun.
Evet.
Bu arada işte teşekkür ederiz deveci arkadaşlarımıza. Her sene gelip bize yardımcı oluyorlar. Onlara minnettarız.
Evet.
Bu arada tabii Ayvalık halkına teşekkür ederiz yardımlarından dolayı, ilgilerinden dolayı.
Tabii çok güzel bir burada bir ilgi var.
Evet.
Devecilere, deve güreşlerine çok güzel ilgiler var.
İlgi var, alaka var. Tabii bu arada komite arkadaşlarımız da çalışıyorlar.
Evet. Çok güzel yani.
Devamlı çalışıyorlar.
Hazırlıklar çok güzel.
İnşallah seneye daha iyi olacak. Bu sene kısmet değil. Hava muhalefeti nedeniyle.
Hayırlısı diyelim. Evet. Öyle, hayırlısı diyelim.
Seneye inşallah daha iyi olacak.
İnşallah efendim.
Bu arada yine de teşekkür ederiz. Deveci arkadaşlarımız buna rağmen geldiler.
Evet.
Ne kadar güzel bir şey. Mağdur olmalılar.
Bize mağdur olmadılar.
İşte bu, olay bu, güzellik bu.
Evet, evet.
Allah inşallah bir dahaki seneye en güzel dileklerle daha iyi nasip eder efendim.
İnşallah, inşallah daha iyi olur. Daha iyi olur. Bu arada tabii belediye başkanına da teşekkür ederiz.
Zaten öncelikle Belediye Başkanımıza burada Hasan Bülent Türközen'e ben de buna teşekkür ediyorum.
Evet, evet. Belediye başkanı. Desteklerden dolayı.
Desteklerinden dolayı ayrıyetten. Yanımda Mehmet Yavaş. Mehmet Yavaş denince deve güreşlerinde organizatör. Büyük bir organizatör. Aşağı yukarı 7-8 tane deve güreşi organizası yapıyor. Ve bu organizasyonların içinde en güzellerinden bir tanesi de Torbalı güreşi. Geçen hafta yaptı kendisi. Güzel, layıkında büyük bir kalabalık coşkusuna yaptı. Hayırlısı olsun diyelim. Bir soralım buradaki deve güreşlerine geldikleri için, masraflarını aldıkları için memnun olarak ayrıldılar mı? Burada paylaşalım dedik. Nasıl Mehmet abicim burada nasıl durumlar?
Şimdi durumlar gayet şu dakika kadar çok güzel. Dün yola çıktık yağmur olacağı halde. Önce başta Mustafa abim olsun, oğlu İbrahim Tokmak Ayan.
Evet.
Çok özveriyle çalıştılar. Dün geldik burada hemen develeri ıslanmasın diye yerler hazırlanmış. 5 dakikada develeri bağladık.
Ne kadar güzel.
Yani ben çok yerlere gidip geliyoruz ediyoruz. Organize çok güzel. Herkes görev paylaşılmış. Herkes bir şeyler yapıyor. Dün geldik akşam sağ olsunlar. Yemeğiyle olsun, oteliyle olsun her şeyle çok çok güzel ağırladılar. Kendilerine o konuda teşekkür ediyorum. Şimdi işte nakliyelerimizi aldık. Bir mağduriyetimiz yok.
Memnunsunuz yani.
Çok çok memnunuz.
Ne kadar güzel işte. Önemli olan budur işte.
Çok güzel bir şey.
Evet.
Yani develerimiz çok güzel yerde bağlı. En önemlisi zaten o.
Yani.
Yani develerimizin rahat etti mi? Onlar rahat etmezse biz de akşam uyuyamayız.
Aynen işte bu kadar güzel işte. Bu.
Yani bizim için önce develerimizin yerleri çok güzel.
Evet. Evet.
Yani bir otele gitmeyip de insanlar orada yatabilir.
Yani.
Güzel. O konuda hiçbir sıkıntımız, hiçbir şeyimiz yok. Güzel bir güreş olacaktı. Güzel eşlemeler vardı. Güzel çatımlar vardı.
Hayırlısı diyelim. Hayırlısı diyelim efendim.
Ama nasip Allah'tan gelen bir şey.
Evet.
Burası da ilk bizde Torbalı 9. Burası 9. Hep beraber başladık bu işe. Ben yıllardan beri gelip gidiyorum buraya. Bugüne kadar da hep güzel şeyler oldu. İnşallah bundan daha da güzel şeyler ileride olur. Bu cemiyette her zaman başarılar.
Evet. Temennimiz efendim. İnşallah efendim. Görüşleriniz için çok teşekkür ederim.
Ben çok çok teşekkür ederim.
İnşallah bir deve güreşinde daha sizle beraber oluruz. Pınarbaşı'ndayız haftaya. Deve güreşimiz orada.
Nasipse oradayız, Pınarbaşı'ndayız.
Oradayız. Rumeli TV de orada. Çekimlerimiz de orada. Hayırlısı diyelim Mehmet abicim.
Her şey hayırlısı.
Teşekkür ederim. Hayırlısı diyelim. Yanımda Mustafa Yatkın.
Deve güreşini burada organize ediyor kendisi. Bir ona soracağız. Bakalım hava muhalefeti ne dedi de güreşimiz olmadı. Bu Allah'tan gelen bir şey. Önemli olan bu devecilerimizin memnun ayrılması, gülerek, severek bir ayrılması. Güzel oldu. Sordum deveciler. Herkes memnun. İşte budur yani. Kimse mağdur etmemek. Nasıl Mustafa abicim, güreşimiz olmadı ama hayırlısı diyelim.
Şimdi evet, Rumeli TV'ye tekrar teşekkür ederiz.
Seneye diyelim inşallah. Nasıl olacak seneye?
Bizleri yalnız bırakmadınız.
Evet.
Başta Belediye Başkanımız Hasan Bülent Türközen 9. Geleneksel AYVALIK Deve Güreşi Festivali'nde 9 senedir bizleri hiç yalnız bırakmadı. Bizlere hep sahip çıktı. Başkanımızdan meclis üyemiz, vekilimiz Arif Tünek, Suat abimiz, kulüp müdürümüz hep bizlerle 9 senedir omuz omuza mücadele eden insanlardır. İlk önce huzurunuzda tekrar tekrar kendilerine teşekkür ederiz deveci camiası olarak.
Evet.
Mehmet Yavaş işte tanıdığınız gibi 9 senedir Ayvalık'ta bizi hiç yalnız bırakmayan, tüm organizelerimizde bizlere destek olmuştur kendisi. Kendisine burada huzurunuzda teşekkür ederiz. Tüm deveci arkadaşlarımızı elimizden geldiğince mağdur etmiyoruz. Cenab-ı Allah'ın dediği olur.
Takdir ilahi diyelim.
Takdir ilahi.
Evet.
Nasip olmadı, güreşimizi yapamadık. Güreşimizi şayet yapsaydık, yani ses getirecek bir çatımlarımız vardı.
Güzel, evet. Evet.
Oğlum İbrahim Yatkın bu işe çok hevesli. Resmen deve camiasına aşık bir insan. Bir senedir çalışmaları vardı.
Kardeşim şöyle alalım sizi de babanızın yanına.
Mehmet
Oğul baba yan yana olması lazım.
abisinin konuştuğu bir kelime geleceğin işte baş pehlivanlığa aday gösterdikleri bir genç bir nesil.
Evet.
Mehmet abisi olsun, büyük organizatör Tayfun Bayır olsun, İbrahim Yatkın'a çok büyük destekler sağlamışlardır.
Evet.
Yani artık bu saatten sonra diyeceğimiz tek şey deveci arkadaşlarımız mağdur olmasın.
İlerisi günler için. Evet.
Onların her türlü olaylarını, giderlerini karşıladık. Buradan memnun bir şekilde ayrılmaları bizim için en önemli bir şey.
Çok özür dilerim, lafınızı balla kesiyorum. İşte ben de burada tanıtmak istedim, göstermek istedim. Deve güreşleri olmayabilir Allah'ın takdiri. Ama işte devecileri buradan memnun ayrılıp gitmeleri. İşte herkes memnun. İşte budur. Kültür budur. Miras budur.
Öyle diyelim. Ne diyelim artık?
Evet.
Pardon.
Allah bir dahaki senelere nasip eder.
Deve güreşinin işte amacı bu insanları bizim kültürümüzü işte yozlaştırmak değil. Biz deve güreşinde kültürümüzü unutmamak, insanları birbirine kaynaştırmak.
Yani işte güzellik o.
Yani biz yani ne bileyim Batı gibi Amerika gibi yozlaşmayacağız. Biz eskimizi, atalarımızın yaşadığını yaşatmak.
İşte.
İnsanlar birbirine kaynaşırsa birbirini anlar.
Evet.
Bizim amacımız şeyimiz zaten o.
İşte <coughs> evet haklısınız. Benim Çanakkale'den tutun da Antalya'ya kadar arkadaşım var, dostum var. Bu neden geliyor? Devecilik sayesinde geliyor. İnanın ki dostluk, arkadaşlık bu cemiyete, bu ortama girdikten sonra anlarsınız. Çok güzel bir ilgi, alaka var. Çok güzel diyeyim. Allah bir dahaki senelere nasip etsin güreşimizi diyelim Mustafa abicim.
Amin. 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 Amin.
Burada güreşimizi noktalıyoruz. Olmadı. Allah nasip etsin. Bir dahaki seneye efendim. Dostça kalın, sağlıcakla kalın.